Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan En İyi Yönetim Şekli ve Demokrasi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. İçinde yaşadığımız çağda demokrasi en iyi yönetim şekli biçimi olarak yer almaktadır. Fakat en iyi yönetim şekli olarak var olan demokrasi doğal olarak yenilenme ihtiyacı duymakta ve istemektedir. Çünkü insanın yaşama başlaması ile başlayan demokrasi tarihi, insanın kendisi ile beraber tüm tatlı ve acıları yaşamış ve denemiştir. Demokrasinin nereden geldiği, nasıl geldiği insanın bildiği bir konudur. Demokrasinin nereye gideceği, nasıl gideceği de yine insanın düşünme ve aklını kullanması ile bilebileceği bir konudur. İnsan bir yerlerden gelip bir yerlere gidiyor ise, demokrasi de onunla beraber bir yerlere gidecektir. Çağımızda yaşanan demokrasinin sorunları, demokrasinin nereye gideceğinin cevabını, bu sorunların çözüm öneri ve düşünceleri de nasıl ve ne şekilde gideceğinin cevabı olacaktır. Yaşadığımız çağda küreselleşmenin etkileri, demokrasi yönetimlerinin de yenilenme süreçlerine yeni bir bakış ile bakmalarına neden olacaktır. Hoşça kalın.